Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Survivor videosu çekiyoruz. Yanımda kuzenlerim var. Ömer abi şöyle şeyi tanıtalım.
Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz bidonların üzerine atlıyorlar ve şu merdiven basamağının birine basıyorlar. Şu boruların yanına geliyorlar arkadaşlar. Buraya geliyorlar tekrar. Şu bidonlara deyip bu merdivenden ikinci basamağına basıyorlar. Sonra arkadaşlar bu görmüş olduğunuz boruların üstünden geçiyorlar ayaklarıyla. Sonra atış noktasına geliyorlar. Bakın görmüş olduğunuz taşları alıyorlar ve kasaların içine atmaya çalışıyorlar. Bakın Nuri şu anda gidiyor. Görmüş olduğunuz kasaların içine atmaya çalışıyorlar.
İlk önce bir yakınlaştıralım. Final maçında uzaklaştıracağız.
Video durduruyorum.
Arkadaşlar şimdi maçımıza başlıyoruz. Kasaları falan ayarladık.
Abi o da çekilsen. Ona götür.
Şimdi bugün yani şimdi ilk oyuncumuz Anıl abim oluyor. Final oyuncumuz Meryem Sadıkoğlu. Kim başlatacak oyunu?
Meryem sen başlat oyunu.
Evet. Tamam. Yani 1, 2, 3 de bu kadar.
1, 2, 3 başla.
Kayıyor ya.
Hadi lan.
Evet arkadaşlar, atmaya çalışıyorlar ve atamadılar.
Oğlum çok yakın bu. Hadi. Taş.
Attın mı?
Yok, atamadım.
Hadi.
Nuri atamadı arkadaşlar. Ve Nuri 1.
Abi ne çıktı?
Arkadaşlar taşlar gözükmüyor olabilir. İdare edin. Anıl 1. Dur.
Abi bitti.
Anıl kazandı arkadaşlar. Atı taşı görmemişim. Anıl 2 taş attı. Nuri bir taş attı ve kazanan Anıl.
Ya of.
Ve şimdi final turu Anıl'la Meryem oynayacak.
Yayınlansın mı? Başla.
Evet arkadaşlar.
Bekle.
Evet arkadaşlar, şu anda finalde Anıl'la Meryem var. Ortada Nuri başlatacak şu anda. Daha da Meryem bir yanlışlık yaptı. Bir yanlış anladı.
1, 2, 3.
İyi. Başladılar.
Al bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hem geç. Geç geç geç. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Anıl 1.
Evet.
Anıl 2.
Kazandı.
Kazanan Anıl. Anıl ne söylemek istersin?
Maç güzeldi. İşte takım arkadaşlarım da güzel iş çıkardılar. Bu kadar.
Evet arkadaşlar. 3 ile yarıştı Anıl. 2 ile yarıştı ve kazanan Anıl oldu.
Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Hoşça kalın.